Eşitliğin sol tarafındaki bu ifade x eksi 2'nin parantez karesidir. Çift kuvvet olduğu için burada bunu mutlak değer içine de yazabiliriz. Yine artı gelecektir zaten. Şu şekilde yazabiliriz. Veya x eksi 2'nin karesinin mutlak değeri şeklinde yazılabilir. Mutlak değerli ifadeye a diyecek olursak bu o zaman a kare olacaktır. Düzenlersek ifadeyi sol tarafta a kare var. Hepsini sol tarafa atarsak artı a, 6 da sola geçince eksi 6 oldu, eşittir 0. Çarpanları ayıralım. Çarpımı eksi 6 olup toplamı 1 olan sayılar 3'e eksi 2'dir. Ters çevirdiğimiz zaman işaretleri a eşittir eksi 3 ve a eşittir 2 olacaktır. Mutlak değer x eksi 2 eşittir eksi 3 dersek buradan çözüm kümesi boş küme olur. Çünkü mutlak değer negatif bir sayı eşit olamaz. Diğerine baktığımızda x eksi 2 eşittir 2 diyecek olursak bu artı 2'ye ve eksi 2'ye eşit olduğunda iki tane farklı değer çıkar. Dolayısıyla çözüm kümesi 2 elemanlıdır. Doğru cevap C'dir.